Merhaba, bugün biraz sindirimden bahsedeceğim. Evet, hepimizin bildiği konulardan biridir. Sindirim problemleri, sıkıntıları, çok yemek yediğimizde olabilir veyahut da başka şekilde olabilir. Çeşitli nedenleri vardır sindirim problemlerinin. Ve bu durumda tabii ki yine uçucu yağlarımızın yardımını almamızda fayda var. Benim en sevdiğim karışım, bana çok destek olan karışımlarımızdan biri Zengest. Avrupa'da Zengest olarak geçiyor ismi. Amerika'da Digest Zen olarak bilinir bu karışım ve gerçekten çok büyük faydası var sindirim konularında. Mide, sindirim zaten hepsini kapsıyor sindirim. Ve bu yağı nasıl kullanıyoruz? Ben bir veya da iki damla bardağıma damlatıyorum. Üzerine su ekliyorum ve bu suyu içiyorum. Ama bunun içinde anason olduğu için anason tadını herkes sevmeyebilir. Bazı insanlara ağır gelebilir. Dolayısıyla Vegicap yardımıyla da alabilirsin tabii ki bu yağı direkt. Sadece hani bir veya da iki damla Vegicap'e ekleyip, bunlar selüloz kapsüller, bir miktar sıvıyla dahili alabilirsin. Onun dışında tabii ki daha kolay, daha pratik bir şekilde olan bizim soft jellerimiz var Zengest'in. Aynı bu yağları içeriyor. Çok pratik. Göstereyim şöyle. Hop. Böyle. Minikler de zaten, yani yutma problemi olan insanlar bile bunu çok rahat yutabiliyor. Çünkü ben bizzat kendimden <laughs> bahsediyorum. Çünkü bende gerçekten yutma problemleri var. Ona rağmen bunları yutabiliyorum. Yani yol için de çok pratik bu soft jeller. Aynı bu yağları, uçucu yağ karışımındaki yağları içinde barındırıyor. Evet. Sindirim sadece fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik de olabilir. Evet, bazı şeyleri sindirmede, duygusal olarak sindirmede de zorlanabiliriz. Psikolojik olarak ağır gelebilir bazı konular. Ve tam bu konularda da tabii ki bu yağın yardımını alabilirsin. Çünkü biliyoruz ki uçucu yağlar bize acayip duygusal olarak, mental olarak destek oluyor. Bu konu hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsan her zaman benimle irtibata geçebilirsin.